Eyvah ya Rabbi, ben bu neydi böyle? Ben hiç böyle bir şey görmemiştim ya. Yani bana sürpriz oldu, mucize bir şey ya. Bu hayvanlar bu kadar çalı çırpıyı bu camdan nasıl taşıdılar? Böyle küçücük bir cam. Ben nasıl çıkaracağım bunları? Nasıl bir yapacağım bunları? Sahibi de burada yok. Ben ne yapacağım bunlarla? Bırak bırak, onda o vida var. Neyse o vidaları çıkaracağım, sonra kapatacağım.
Kapanmıyor.
Dursun dursun.